Al pozu. <laughs> Ne? Nasıl yani? Nasıl yani? Ha. Bak sol taraftan geliyor abi. Duymuyorsanız. Abi ama ya böyle oyunu ben sikerim ya. Ama ben böyle oyunu sikerim kanka.
Abi uçmuş.
Aleykümselam.
<laughs> Aleykümselam diyorum.
Amına koyayım.
Nasıl geliyor?
Araba dönmüyor amınıyım ya.
Ne?
Aa.
Ağzını ben nasıl?
İyi.
Bao, o kapı götüne girsin Bao, iyi mi? Hay kapı girsin götünüze be. Emin adımlarla ilerliyor şu an birinciliğe doğru ve herkes uçacak. Boru da uçacak. Uçmayan kazanır gibi duruyor. Ve Heroes'lar Tersafenden mi teli? <laughs> Gel lan. Gel finish'e doğru gel. Bitirdim. <laughs> Üst kattakini diyorsan bakmadım.
Okay, hey, hey, hey. Okay, I am PMC. We can extract, but coming, okay? You are looting.
Nerede de bir tane var Ahmet.
Don't panic, bro. We can friend.
<laughs> Ahmet'i sikmeseler var.
Coming, come, come, come.
Kep kap oğlum.
Come, bro, come.
Nasıl? Bir dakika abi, kaç tane vurdum ben bu adama, Allah'ını seversen. Ne?
Hop.
Dur araba dur.
Der. Furkan.
Furkan sikerim belanı ha. Göte bak. Beni kovalıyor.
Furkan Bey.
Furkan siktim belanı.
Neredeyim ben amına koyayım?
Allah. Erdo!
Lan dur dur.
Düzgün dur sıçarım ağzına.
Ben göremiyorum.
Bırak göremiyormuş.
Allah'a göremiyorum amına koyayım.
Dümen spor. Uğur mu öğretiyor size bu dümencilikleri? O bana vuran gerizekalı kimdi? Kim?
Ben diyor ya bir de direkt.
Atlıyor ben kanka. Amına koyayım.
Ne oldu lan öyle?
Gördün mü? <laughs> Cumhuriyet suçu. Kanka! Sen atmadın değil mi onu?
Ben attım.
Nasıl sen attın ya?
<laughs> Ben attım. Ben bir bomba attım dedim de.
Kuşum nerede? Alo. Kuşum. Aa. Orville'e 3 tane bomba attım. Onların da biri denk gelmiyor ya. Orospu çocuğu atsa böyle ağzımla tutarım amına koyayım o bombayı.